Şimdi Sayın Akşener'in o masadan kalkma sebebinin arkasında ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Bir kere Sayın Akşener özellikle kendi hazırladığı dosyada Sayın İmamoğlu ve Sayın Yavaş ile birlikte aslında bir sonraki süreci nasıl yöneteceğine hazırlandığı bir taslak belirlemişti. Yani kendisine abla diyen bir siyasal aktörün ileri süreçte Cumhurbaşkanı adayı olması halinde sistemi kolay bir şekilde de devredebilmesinin ne kadar geçerli olabildiği biz bu anlamda gördük. Dolayısıyla Sayın Akşener'in hesabı buydu ve masaya bu şekilde gitti. Fakat bilmediği bir şey daha vardı. Burada Sayın Kılıçdaroğlu'nun diğer ortaklarıyla birlikte masaya farklı bir dosyayla geldiğiydi. Yani işte Cumhurbaşkanı yardımcılıklarından tutun sistemin devam edebilmesi için kendisine biat edenlerle yola çıkacaktı. Bu iki hesap masada çakıştı. Buradan dolayı, yani geleceğe dair yaşanan biat endişesinden dolayı Sayın Akşener'in bu masayı terk ettiğini biliyoruz. Zaten şimdi sosyolojik olarak bu tabanlar uyuşmuyor. Yani bir tarafta şunu belirtmek isterim ki 28 Şubat kararlarını unutmamamız lazım. 28 Şubat kararlarının altında Sayın Akşener'in imzasının olduğunu da biliyoruz. Ve işte kaderdir, takdiriyle ilahidir. Sayın Akşener dün gece aynı şekilde istemediği bir karar imza attı. Yani 28 Şubat'ta Sayın Erbakan'ın istemeye istemeye o kabul ettirilen kararı tam kaç yıl sonra, yaklaşık 20-25 yıl sonra Sayın Akşener'in istemeye istemeye aynı kararı attığını görüyoruz. Yani tarih burada tekerrür etti. Sayın Akşener'den Sayın Erbakan Hoca'nın ahı bu şekilde çıktı. Daha da beter olacak. Bu ayrı bir şey. Fakat geliş sürecine baktığımızda şimdi dosyalar uyuşmadı. Masadan kalktı Sayın Akşener. Zorla bir imza attırılması için tekrar masaya çağrıldı. Yani bu bizim izlediğimiz tiyatrolar, kurgular bence bir tiyatrodan ibaret. Muhtemelen ben her zaman şuna inanıyorum. Bu noter masası bir projedir. Hakikaten bu projenin ardında ülkemizin devlet dışı aktörlerinin olduğu kesindir. Yani devlet dışı aktörü derken ne kastettiğimi sanırım kamuoyu zaten anlıyor. Muhtemelen bu devlet dışı aktörlerin yaptığı baskı sebebiyle masaya bir dönme söz konusu oldu. Ve bu
Döndü ama yine istediği gibi olmadı. Çünkü evet.
tabii ki istediği gibi olmadı. Çünkü bu devlet dışı aktörler ve işte masadakileri bir araya toplayan o derin noter üyeleri diyelim. Derin noter üyeleri diye bir ekip daha var çünkü. Sadece noter masasının o koltuklarında oturan siyasal aktörler yok. Bir de bir noter masasının derin aktörleri var. Bunu unutmamak lazım. O derin aktörler hiçbir kimsenin söylediğinin ya da hiçbir siyasal aktörün söylediğinin zaten olmasını istemiyor. Onlar kendilerinin olmasını istiyorlar. Dolayısıyla o masada herhangi bir siyasal aktörün söylediği söz kabul gören bir söz değil. O noter masasının derin aktörlerinin söylediği şeyler geçerlidir. Yani ya düşünebiliyor musunuz? Türkiye'de bir Avrupa ülkesindeki bazı toprakların büyüklüğü kadar bir deprem oldu. Bir yıkım süreci yaşandı. Bu yıkım sürecine rağmen noter masasının siyasal aktörleri adaylık tartışmasına tutuldular. Yani samimi olan, Türkiye'yi dert edinen bir siyasal aktörün veya aktörlerin tam bu süreç içerisinde aday profili üzerinden tartışabilme ihtimali var mı sizce? Asla. Böyle bir şey mümkün değil. Bu kimin derdi olabilir? Bu Türkiye dışı aktörlerin ya da noter masasındaki derin aktörlerin, derin üyelerin bir pazarlığının olduğunu gösteriyor. Bundan dolayı oradakilerin razı olup olmaması söz konusu değil Sevgi Hanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.